Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A dörtte kaldığımız yerden tam gaz ışık hızında devam ediyoruz. Hadi bakalım. Devam etmeden önce bir şey yapacağım bu arada. Hemen şöyle videoların olduğu kısmı sileyim. Tamam. Hı. Hadi bakalım. Aa. Nereden başladık lan? Allah Allah. Neyse. Abi önce bir <clears throat> Kate'le randevu ayarlayalım o zaman. Ondan sonra şey yaparız. Zaten kıyafetçi açık. Ay şey arayacak beni. United Liberty Paper arayacak. Aynen. Aramamış çünkü. Ya ay gidecek helikopter. Of.
I need the car, man.
Aynı görevi yaptıracak galiba ya. Ya da ben o görevi yaptığımda videosunu mu çekemedim acaba? Diyeceğim de bakacağız artık. Öyle gözüküyor. Neyse görev gelsin şey yaparız. Şimdilik şu kıyafetleri değiştirmeye gideceğim abi. Serisinden. Haydi bakalım. Hı. Aa yo. Tamam o görevi yapmışım. Tamam. Güzel. O zaman önce şu kıyafetleri değişelim. Aman aman aman. Şuradan şöyle gidelim abi. Hadi şuradan. Aha. Az kaldı. Tamam. Yalnız Kate bugün gelmeyebilir. Saat gerçi çok da geç değil ama.
Need any help, just holler. All right.
Sanki bundan bende vardı ya. Dur değişeyim.
Whoa, dude. Were you in a Binco explosion or something? Nice. That's gonna get you noticed, bro. Nice. The ladies are gonna respond. Trust me.
Aynen.
Good choice, bro.
Hadi görüşürüz. Bakayım Kate gelecek mi benimle? <clears throat> Gelirse gideriz.
Hey, Kate, you wanna hang out?
I'm free now. Come pick me up.
Hadi gidelim.
I'll be there soon.
Abi Kate'le takılmak, vakit geçirmek iyi geliyor ya. Bilmiyorum. Diyalogları falan iyi yani. Tahammül edebildiğim nadir karakterlerden. <laughs> Oo. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada yayın işlerine başlayacağız. Zaten kamerayı da hani bir nevi de o işin o iş için konuşalım. O iş içine aldık. <laughs> Yalnız yeni yılla ilgili hedeflerimin çoğunu gerçekleştiremiyorum ya. Şunu fark ettim. O ne lan? Neyse. Yeni yılla ilgili hedeflerimin çoğunu gerçekleştiremiyorum. Bunun sebebi şeyden kaynaklı. Ne derler? Ee, yani birçok fazla hedefim var ve bunları gerçekleştirmek için yeteri kadar zaman yok. Belli başlı şeylere yönelmek, yani en azından bir kısmını gerçekleştirebilmek daha sağlıklı olacaktır. Hani ee, şimdilik bahsediyorum. Şimdi ee, yani şimdiki zamanda baktığımız zaman ee, nasıl bir şey yapabiliriz sorusunun cevabı olarak böyle bir şey düşündüm. Hangilerini gerçekleştireceğim sorularına gelecek olursak da hedefim bin video atabilmek. Şu anda çok hızlı istediğim skalada ilerlediğimiz söylenemez. Ee, ancak bin video atmak istiyorum. Ha, bunun için nasıl yapılabilir? Ee, ya çok şey yapılabilir aslında. Bilmiyorum, düşünmedim. Şu an mesela her zaman aynı olmuyor ya. Çok fazla değişkenlik oluyor. İşte atıyorum, sallıyorum yani. Çalıştığım yerdeki vardiya olsun, izin günü olsun, ne bileyim o anki müsaitlik durumum olsun, çıkabilecek olan işler vesaire olsun. Hani birçok şey değişiyor. O yüzden çok şey olmuyor yani. Hani ne derler? Ee, siz söyleyin. Yani çoğu zaman şey olmuyor. Hani böyle denk getiremeyebiliyoruz. Hani onun için mesela ne hedefleri koydum? Abi düzgün vücut şart. Sporu bırakmıyorum. Sporu kesinlikle bırakmıyorum. Spor var ya, şu hayatta gerçekten samimi söylüyorum, yaptığım en iyi aktivitelerden biri. Ben normalde keyif alan bir insan değilim. Ee, hani şunu şöyle algılamayın. Yani çok depresif bir insan değilim. Yani yaşamayı severim. İşte ne bileyim, hayatta olmak güzel bir şey. Ben hiçbir zaman hani şey yapacak bir insan değilim. Öyle ee, hayattan öyle şey yapacak bir insan değilim. Kopacak bir insan değilim. Kopmam da yani. Ee, ama hani genel anlamda keyif almadığım doğru. Hiçbir şeyden keyif almam. Öyle hani bir şeyden kolay kolay mutlu olmam. Bir şey kolay kolay canımı sıkmaz. Ee, tabii son zamanlarda biraz gerginliğim üstünde ama onun haricinde hani kolay kolay bir şeyler beni sıkmaz, mutlu etmez, üzmez, kırmaz, heyecanlandırmaz vesaire. Ee, ama böyle yaparken hani ya sadece yapmak zorunda olduğum için yaparım, anladınız mı? Ama bunu sıkkınlıkla yapmam yani. Bir şey yapılması gerekiyordur, yaparsın ama hiçbir şey hissetmeden yaparsın yani. Benimki de o hesap. Sadece çok nadir şeyler var. Yaparken çok keyif aldım. Böyle yüzümün gerçekten şu anki gibi güldüğü çok nadir şeyler var. Bunlar ne diye soracak olursanız da birincisi tabii ki de yedi senedir, sekiz sene oldu hatta. sekiz senedir yaptığım şu video çekme olayı. İkincisi de ee, spor yapmak. Ya futbolu saymıyorum. Futbol şu an yapamıyoruz istediğim kadar ama spor yapmak. Ya bu ikisini kesinlikle bırakmayacağım. Onun dışında e, yayınları gerçekten arttıracağız. Yayın işini arttıracağız. E, onun haricinde de başka bir şey yapamam zaten. Diğer hedefler işte yüz kitaptır. İ- İngilizce, İngilizceye gene bir şeyler yapılabilir de şu anlık zor. Şimdilik bu üç hedef arasında gideceğim.
Hey you, how you doing?
Hı.
Come on, let's go.
Hadi bakalım. Seni darta götüreyim bu sefer. Bir arkadaşımız da, Kate'i darta götürürsek Kate'in çok keyif alacağını söylemişti.
This car is nice.
Beğendin mi?
I like that top. I love the shoes.
Teşekkür ederim. Hayır, konuşmayacağız bu sefer. Ya da mekan çıkışı konuşuruz, fark etmez. Vay vay vay. Ya bu arada geçen videoda söyledim abi, R T X beş bin serisi ekran kartı çıkmış yüz bin lira. Oha. Ya doksan küsür de yüzde gitsin sen ona. Ee, yani biz daha elimizdeki ekran kartını kullanamadık. Nasip olmadı. Ha, olsun. Ya ben şu anda dürüst konuşayım mı? Bilgisayar düşünmüyorum. Gerçekten düşünmüyorum. Ee, hep hayalimde vardı böyle en pahalı bilgisayar. O, bulunduğum zaman en pahalı bilgisayarını almak gibi bir hayalim vardı. Ama şu anda o hayal yani hayal olarak kalmaya devam edecek. Çünkü belli başlı hala, e, şeylerim var. Ha, bakmayın çok şükür öyle borç harç kalmadı gibi bir şey ama, e, onun haricinde gene hani öyle çıkıp da alabileceğimi zannetmiyorum. Çünkü, e, yaşım gereği ihtiyaçlarım oluyor. Mesela ne gibi? Atıyorum işte fatura ödüyoruz sürekli, şey yapıyoruz, ne bileyim. Sallıyorum yani şu an aklıma bir şey gelmiyor. E, taksit olabilir, başka bir şey olabilir. Anladın mı? Var yani üç beş bir şey. Onlar için, e, onun için şu anda çok zor. Anca böyle ama bir de şu an şey düşünüyorum. Şimdi beş bin doksanlı bir bilgisayara hem gerek yok.
I'm not the type of girl to get impressed by a fast driver.
Sakin, sakin. Tamam, sakin, sakin. Hızlı sürmedim. Ee, ne derler? Hani G T A dört oynarken de çok sohbet edesim geliyor ya. Hadi bakalım. Gel seninle dart oynayalım. Sen seviyor musun? Bir su içeyim. Bir kamerada kendime bakmak istiyorum. Su içerken nasıl gözüküyorum? Çok komik duruyor lan. <laughs> Ay ama çok ne bileyim, bence hoş duruyor. Bu kamerayı ben beğendim yani. Baksanıza. Yüzümün tamamını da alıyor. Şöyle yandan işte aşağıdan falan da gözükmüyor. Sadece bir tık daha şöyle ortalayabilirim. O da sandalyede oturma şeklinden kaynaklı da monitörün iyicene sağına attım yani. Ama bu on numara kamera. Vallahi çok iyi kamera. Bir de benim <clears throat> gözlükten kaynaklı bir şey problemim var. Ekranı çok yansıtıyor. Ona da yapacak bir şey yok artık. Hadi bakalım. Evet.
Darts? Excellent. I haven't played in ages.
Hadi bakalım. Vallahi çok da oynamayı bilmiyorum da. Aa, lan ben oynuyormuşum.
Bullseye. There you go.
Throwing Things come kind of natural to you.
Yalnız ayıp ediyorsun. İyi, Kate oynamayı bilmiyor Allah'tan. Ben galiba Peki'ye yenilmiştim bu oyunda bir kez.
I should have gone pro.
Tamam. Tamam.
I never miss.
Bir tane daha vursam yüz elli mi?
You were always good at aiming.
Aynen. Onun iki yüz altı puanı kaldı. Şöyle bir tane atacağım, yirmi.
Screw this up.
on altı puan. Ee, sekizi şöyle vursam.
You were unlucky. Sorry.
Aynen bitti. Ya Kate Hanım kolaydı. Hiçbir şey demeyecek misin?
Well played, Niko.
Heh, tabii teşekkür ederim.
Oh, thanks, Niko. I needed this.
Rica ederim.
You don't have to thank me, Kate. Needed what?
Some downtime, a moment away from the craziness of it all, my family, life in general.
With a family like yours, I would have thought you would have learned to cope by now.
My whole life has been learning to cope. I sort of can, but it's those moments when you can just forget that I value most.
I too have things I wish to forget. The things that happened to me back home, the war. Actually, I wish to forget some of the things that happened to me here in Liberty City as well.
I'm sure you do, Niko. Maybe it's something other than forgetting that you need, though. Maybe it's a break from it all, a new beginning.
I think we all need new beginnings.
I was in therapy for a long time, Niko. It helped me a lot. It taught me how to get by, how to detach myself from people who upset me. Therapy works. It sort of works.
I do not need some quack trying to get inside my head.
I wasn't suggesting that, Niko. I was just saying that therapy is one of the reasons I'm still here today. Everyone needs a way to cope with his or her pain. I just hope that the way you choose to deal with yours is productive, not destructive.
Ah, haklısın ama yine de gerek yok. Ya, hepimiz sonuçta hayattan, akışından uzaklaşmak için bir şeyler yapıyoruz. Eğlenmek namına. Her insanın farklı zevkleri vardır yani. Benim mesela nedir? Ee, benim oyun oynamak. Özellikle oyun oynamak, spor yapmak. O spor salonunda geçirdiğim saatler var ya, Allah Allah. Ya muhteşem bir zevk alıyorum. Yani hiçbir şey umursamıyorum. İlk, yok, bak normalde kendimi hiç beğenmem. Ee, güzel bir insanım. İyi niyetli, temiz kalpli bir insan olduğuma inanırım. İlla ki kusurlarım vardır. Hepimizin var. Ama e, Kate'i bırakayım, sohbete devam edeceğim. Görüşürüz.
Yes, thanks for a fun time.
Bak gene çarptı.
Bye.
Ne süreceğiniz abi.
Oğlum. Vallahi stop lambasına bir koymuş. Neyse. Geri değil de. Ray'den devam edelim. Ray'i de hiç sevmedim ama yapacak bir şey yok. Neyse işte dediğim gibi hani elimizden geldiğince doğru dürüst yaşamaya çalışıyoruz. Oh, arabayı da güzel vurdum. Ee, ama yani günümüz dünyası hani ister istemez insanlar hata yapabilir. İlla ki istemeden birilerinin kalbini kırmışımdır, üzmüşümdür. Ha, buradan hepsinden özür dilerim tabii. Ee, ama e, dediğim gibi o spor salonunda abi kendimi çok beğeniyorum. Görüntümü, vücudumu, fiziğimi, her şeyim on numara geliyor bana. Oradan çıkıyorsun ya, ulan gene aynaya bakınca şöyle bir geriliyorum. Şu, şu, şu hareket var ya, dur göstereyim. Kendimde görmek istiyorum. Şöyle şu, şu kası oluyorum yani gerçekten. Yani kafayı yiyorum yani. Ki ben normalde de gülmem yani bu arada. Eskiden çok güler yüzlüydüm de. Ee, şimdi çok gülmüyorum. Yani şimdi mesela normalde böyleyim. Hani e, videolarda falan burada, burada ya şöyle söyleyeyim. Burada gerçekten böyle kendim gibi hissettiğim için daha samimi davranıyorum. Ee, bir de videolarım çok izlenmiyor zaten hani. O yüzden çok dert etmiyorum. İzlenirse de gene değiştirmem kendimi çok fazla ama hani birazcık daha çeki düzen veririm çünkü insanlara düzgün örnek olmam gerekiyor. Ee, ya şu anda da zaten düzgün örnek olmaya çalışıyorum. Yanlış anlamayın. Ama demeye çalıştığım şey şimdi e, atıyorum siz yani ya bunu illaki bu video belki bundan iki sene sonra milyonlara ulaşacak. Onu bilemeyiz. Onun için gene doğru davranıyorum. Onun, ondan bahsetmiyorum. Ama demeye çalıştığım muhabbet birazcık daha şu şekilde. Atıyorum ben mesela e, burada şöyle söyleyeyim. beş kişilik bir arkadaş grubuyla konuştuğunuzu hayal edin. Ve karşınızda bir futbol stadyumu dolusu insan olduğunu hayal edin. Yani sonuçta bir futbol stadyumu insan sizin dertlerinizi dinlemez. Takıntılarınızı dinlemez. İşte sevdiklerinizi, sevmediklerinizi dinlemez. E, o insanlara da onlara anlatmazsınız zaten. Başka şeyler anlatmaya çalışırsınız. Daha büyük konular hakkında konuşmaya çalışırsınız. Daha böyle genel şeylere hitap etmeye çalışırsınız. Ama arkadaş grubu olduğu zaman daha böyle kişisel gidebiliyorsun. Anladın mı? Mesela ben bu oyunu oynarken e, bir nevi sohbet ediyormuşum gibi oynuyorum. Ama her mesela daha fazla abonem olsaydı yani oyun daha hikaye odaklı oynardım. Yani şu anda da hikaye odaklı oynuyorum ama yolculuk esnasında daha çok kişisel böyle konuşarak ilerliyorum. Yani muhabbet o. Hadi bakalım. Meltdown. Meltdown galiba şeydi ya. Yok, countdown'du geri sayım. Bu neydi? Yıkılma anı olabilir ya da ona benzer bir şey.
Yeah, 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 sure, Phil, sure. Hey, Phil, listen, you know me, and I know you. I didn't mean nothing by it. Hey, take it easy. Oh, Phil, take it easy. And listen, tell Jimmy I said hello. Okay. I'm sorry. Goodbye.
We got a problem.
Who?
Ne oldu be?
You and me?
Yeah. I got two options. Option one, you rip me off.
Ne alakası var? Öyle bir şey olsa buraya gelmem.
Option two, Luca and his buddies rip this bolt off.
Hey, hey! I left them with the stuff to bring to you as instructed.
Aynen öyle.
Maybe you're in on it.
Maybe I am. But if you thought that, I wouldn't be standing here right now.
Aynen öyle.
You ain't as dumb as you look.
Huh.
Teşekkür ederim.
Luca hangs out in Castle Garden. Go see him. Go get my stuff back so everyone can get paid. Now.
Right.
Bunların yanış F P S'i de on numaraymış. Castle Garden City'ye gideceğim de bununla değil de şu arkadakiyle gideyim ya. Bu araba yetişmez onlara. Hadi bakayım Sentinel. Hı. Şuradan şöyle geçtik mi?
Doors, baby. We'll be our own bosses.
Aha. Niko hiç inmeyecek lan arabadan var ya.
Luca, I need that ice back.
I don't know what you're talking about, Nicky. I gave every one of those diamonds to Ray.
Now, we all know that that's not true.
Saçmalama.
Fuck you, you cabbage-eating prick. Who says it weren't you that made off with him? That's what I'm telling Ray.
The game's up, boys. We're out of here.
Oğlum ben sizi yakalayamayacak mıyım? Deniyor musunuz siz? Usta aracı bırak. I need, I need look alive. Okay abi. Direkt halledelim. Dur ama şunu değil de heh. Oğlum yine arabadan. Lan görev iptal olacak. Yine arabadan in. Ah. Hayret lan. Patlama. Yo, patlayacak ama. Ya ne alaka ya? Dur bakayım, telefon çağrısı olacak mı özel? Bazen yapıyor oyun. Ray'i falan arıyor. Yok, aramadı. Ben arasam?
Dispatch is
Neyse hadi. Ulan olaya gel be. Ben de sadece takip edeceğim. Okey, anladım. Little Italy. Ya senin ben. Neyse bu arabayı kullanmayacağız Allah'tan. Hadi bakalım. Yalnız araba çok güzel kayıyor.
Doris, baby.
Yapma. Lan. Usta sen de bırak arabayı. Heh. Arkadakini al. Kapısı bozuk bir tek. Tahmin edersin. Biraz hızlanayım da script sayesinde hızlı gidelim. Herhalde adamlarından biri öldü şu an. Sen çık önümden.
For too long, television talk shows have been the domain of women, clucking like hens on things they know nothing Now on Weasel, television finally gets manly again.
Ne oluyor oğlum? Ha iyi bak. Harbi bir tane adam indi bu arada bunun.
Baz Rutten.
Oğlum ne biçim sürüyor? Ha sıçtı içine.
Oh, no. Because Bas
Hocam yazılmış ya. Baksana şöyle. Böyle bir hız yok yani. Bu oyunun böyle bir mekaniği yok zaten. Adamın araba sürüş şeyine bak. Bak bak nasıl sağ sol atıyor, makas atıyor. Bak.
Baz Rutten, bringing masculinity back to television.
Bak bak.
The Men's Room with Baz and Jeremy.
Oha lan, ben oyunun da ben oyunun en iyisiyim. En azından ben öyle düşünüyorum.
Weasel.
Ben böyle süremiyorum.
A helicopter explosion just claimed the life of a Russian businessman.
Ki ben de iyi sürüyorum şu an. O kadar da kötü sürmüyorum.
Edward Warren
Tamam, Central Park'a gideceksin. Çarpacaksın orada işte.
crashed just south of Algonquin.
Tamam.
Although some eyewitnesses suggested foul play and a between this and an unknown helicopter.
Ha, burada sıçtım ben bir tık. Yo, adam da yaşıyormuş lan. Hadi geçmiş olsun.
Name do you think you're doing?
From hysterical
Hadi bakalım.
There's nowhere to go, motherfucker. You're surrounded.
Lan yürü. Tamam.
Take cover! Nick is clipping me!
Stay down!
Çıkın lan. Ay şey yanlışlıkla adam dedim pardon. Şey Luca'nın adamları zannettim.
I'm going to find you, Luca.
Tamam şurada. Yok şurada şurada.
We'll split the ice. You'll be a rich man, Nicky. You can have Tuna and Johnny's cut. Come on!
Üzgünüm.
You're dead, friend!
Biz gene emin olalım da.
Tamam. Hallettim.
I took out Luca's crew, and I got your diamonds.
What do you mean you took them out? I just wanted you to get the ice back. I didn't say nothing to you about killing those boys.
Sen sanki farklı bir şey yapacaksın.
Whatever. They're dead, and I've got the stuff. You want to get your hands on it? Come meet me at the bridge in Middle Park.
Shit! I really need to get some new shoes.
He's got a weapon!
Lan bağırmayın. Şu yaşıyor. Tamam.
You are some kind of demonio!
Lan yapma ya. Şuradan koşa koşa kaçayım bari. Hadi az kaldı. Siren sesi geliyor. Ya dur artık ha. Buradan böyle çıktım. Tamam. Adamdaki şeye bak, bir de giydiği kıyafete bak. Motor çetesi kıyafeti giymiş, giydiği şey motosiklet sürüyor. Evet Ray Efendi, al bakalım.
Thanks, Nicky. I guess you never know who's gonna stab you in the back, huh?
Thanks for the advice.
Vay vay vay. Bir görev daha belki yapılabilir ama çok da yapasım yok yani, yanlış anlamayın. Ee, o zaman nasıl yapalım? Bir arabayı alayım bir tane. Of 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 of.
As they say here, you suck. Get out of the car, man.
İni. Roman'ı arayayım, geliyorsa takılalım. Yemeğe gidelim. Gelirse gelir, gelmezse gelmez.
Hey, Roman. Hey, cousin. Want to sit down with me and eat something?
Sorry, cousin. <laughs> I'm...
All right, cousin.
Kimi çağırabilirim başka şöyle güzel bir şeye? E, Dwayne'i çağırayım. Belki o gelir.
This is Dwayne.
Tamamdır. O zaman arkadaşlar bu videoyu burada bitireceğim. Kimse gelmedi çünkü benimle. Gene yalnız kaldık. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.